Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Shibarium cüzdanlarda, akıllı sözleşmelerde ve işlemlerde büyüme görüyor ancak TVL düşüyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu'nun Shibarium'u akıllı sözleşmelerde ve etkileşimli cüzdanlarda büyük bir büyüme kaydederken, ağın TVL'si SHIB fiyatındaki düşüş nedeniyle ağır bir şekilde boğuldu. Shiba Inu'nun ikinci katman blok zinciri Shibarium'un farklı yönleri, ağın 28 Ağustos'taki ana ağın yeniden başlatılmasından bu yana muazzam bir büyüme yaşıyor. Shibariumscan'den elde edilen yeni veriler, doğrulanmış akıllı sözleşmelerin ve cüzdan adreslerinin sayısının o zamandan bu yana hızla arttığını gösteriyor. Shibarium'un doğrulanmış akıllı sözleşmeleri ATH'ye ulaştı. Verilere göre Shibarium'da onaylanmış akıllı sözleşmelerin sayısı, tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 428 EATH ulaştı. Özellikle Shibarium'un ana ağda halka açık olarak yeniden başlatılmasından birkaç gün sonra, 1 Eylül itibarıyla yalnızca 55 doğrulanmış akıllı sözleşme vardı. Shibarium yaygın bir şekilde benimsenmeye devam ettikçe doğrulanan akıllı sözleşmelerin sayısı da arttı. 14-17 Eylül tarihleri arasında Shibarium'un yalnızca 8 doğrulanmış akıllı sözleşme eklediğini belirtmekte fayda var. İlginç bir şekilde, ertesi gün, yani 18 Eylül'de 19 doğrulanmış sözleşme eklendi. Bu haberin yazıldığı sırada, Shibarium'un doğrulanmış sözleşmelerinin toplam sayısı 428'deydi ve bu da %678, 18'lik devasa bir artışı temsil ediyordu. Doğrulanmış akıllı sözleşmelerin yanı sıra Shibarium'un toplam sözleşmeleri de muazzam bir artış göstererek 9917 ATE'ye ulaştı. Shibarium lansmanından bu yana her gün 36.000'den fazla cüzdan ekliyor. İlginç bir gelişme olarak L2 blok zinciriyle etkileşime giren cüzdanların sayısı da hızla artıyor. Bu satırın yazıldığı sırada Shibarium'un 1,24 milyon adresi bulunuyordu. Bu, ağın ana ağın lansmanından bu yana 36 binden fazla yeni adres eklediğini gösteriyor. Bağlam açısından Shibarium 16 Ağustos'ta ana ağda başlatıldı. Shibarium işlemleri 3 milyona yaklaşıyor. Ayrıca Shibarium'daki toplam işlemler de L2 ağının devreye girmesinden bu yana ivme kazandı. Shibariumscan verilerine göre toplam işlem sayısı şu anda 2,94 milyon seviyesinde bulunuyor. Verilere dayanarak Shibarium'un 3 milyon dönüm noktasına ulaşmaya 51 binden az işlem uzakta olduğu açıkça görülüyor. Shibarium TVL büyük bir düşüşte. Shibarium'un toplam cüzdan adresleri, işlemleri ve akıllı sözleşmelerindeki muazzam büyümeye rağmen, ağın toplam kilitli değeri, TVL, son birkaç günde büyük ölçüde azaldı.
Önde gelen DeFi TVL toplayıcısı DefiLlama tarafından sağlanan veriler, Shibarium'da kilitlenen toplam değerde büyük bir düşüş olduğunu gösteriyor. Verilere göre Shibarium'un 30 Ağustos itibariyle 1,47 milyon dolar olan TVL'si, yalnızca 603.781 dolara düştü. Shibarium'un 13 DeFi protokolü var, Dogswap ve Marswap, ağın TVL'sine 400 bin doların üzerinde katkıda bulunuyor. Bu arada Shibarium'un TVL'sindeki düşüşe çeşitli faktörler bağlanabilir. En dikkat çekici faktör SHIB fiyatındaki önemli düşüş. 30 Ağustos itibarıyla SHIB 0,00000828 dolardan el değiştiriyordu. Varlığın fiyatı o zamandan bu yana %13,26 düşüşle 0,00000735 dolara düştü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.